Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Among Us'ta nasıl katil olunur onu göstereceğim. Yani daha doğrusu taktiklerini dinleyeceğiz sizlerle birlikte. İnşallah işe yarar. Arkadaşlar şu mobizen şeyi değişmiş. Ben öyle değildi. Ben Türklerle oynamak istiyorum. Ya da ilk şey taktiğimi göstereceğim. Bu benim bulduğum bir taktik. Şöyle yapıyorsunuz. İsminizi büyük harflerle kral yapıyorsunuz. Sonra genel diyorsunuz. Buradan dört kişilik üç imposterlı, yani şöyle çıkmadı. Ha, şöyle şurada dört beş kişi olabilir. Böyle e, giriyorsunuz. Aa, bunda sarı varmış. Çıkalım. Ha, şöyle on kişiliğe gir, ya on kişilik şeye girin. Sonra da e, katil olmayacağız bunda. Şuna girin. Sarıyı seçin. Şöyle yapın. Şapkanızı kral tacı yapın. Ama önce şeyi yapmanız gerek. Benim bir tane videom var. Among Us nasıl Türkçe yapılır. Ona bakın. Oradan yapın. Sonra büyük ihtimalle katil olacak. Ya böyle benim gibi skin seçin. Sonra böyle görmüyorsun ama siz dönün. Ve bu on kişilikte işe yarıyor. üç imposterlı da. O yüzden ben olamadım. Yalnız hızı çok hızlıymış. Şöyle. Kim? Aha mavi öldü diyecektim, ölmemiş. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım ne yazacak. Gel. Ne? Aynı anda yazdılar bir de. Kaybettim. Ben gittim yani oyunu.
<laughs> Saçım önüme geldi. Ne yapayım ben? Evet arkadaşlar, şimdi görev yapıyorum. Bir an bir... Ya ona verdim, doğru bilmişim ya arkadaşlar. Pis. Pis. Benim göz... O ne ya? Arkadaşlar şey, bir de böyle beş saniye olunca şöyle hemen kullan var artık da beş saniye olunca hemen basıyorsunuz. Hiç durmuyorsunuz. Hala basın ve katil oluyorsunuz. Evet. Nerede görev yapma şakası yapalım. Aha. Çocuğum yine duvara girdi ya. Puh. Arkadaşlar bir anda çocuğum duvara giriyor, korkuyorum ya. Şöyle bayağı hızlı gidiyorsunuz. Bakın çocuğunuz duvara gidiyor. Şöyle, şöyle hızlı gelirken şöyle duvara basın. Bak gördünüz mü, çocuğunuz duvara gidiyor. Ama hızlı modda olur. Şimdi birilerini keselim. Şöyle. Kimse yok ya. Arkadaşlar nerede bunlar? Aha siyah. Bir bakalım. Ya kırk beş saniye öldürme süresi mi olur? Arkadaşlar herkes böyle şey skinleri almak istiyor değil mi? Böyle skinleri, petleri falan. Sana kim?
Bir kişi gösterin bana. Ama yaşayan buradakiler değil. Çocuğum yine duvara geçti ya Allah aşkına. Görev çizgisi dolmuş. Biri oyundan ayrı. Ha, ko. Evet arkadaşlar. Kayda bakayım. No me. No me. Hı. Bunda da attılar beni ya. Evet arkadaşlar, ben bir de şöyle bir taktik var. Şöyle dönüyorsunuz hep. Evet, öyle bir taktik de var. Oyun başlayana kadar dönüyorsun ama ekranda dönüyorsunuz. Siz görmüyorsunuz ama o dönüyor. Diğer taktiğimiz böyle yapıyorsunuz. Şapkan ya ha, böyle şey yapıyorsunuz. Hiçbir şey. Şapkanıza şöyle geliyorsunuz. bir iki bir iki bir iki bir iki böyle oyun başlayana kadar. bir iki bir iki bir bir iki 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 bir En son sifonda bırakıyorsunuz. Ya da siz elmada bırakın. Şöyle çıkın. Katilsiniz. Gördüğünüz üzere bu taktik doğru çalışıyor arkadaşlar. Böyle katil olabilirsiniz. Ben sadece bir kere katil olmadım. Acaba kime verecekler? Ya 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 bir kere katil oluyoruz ya.
Tamam. Postor. Imposter. Ya bir kere katil oluyoruz. Son bir tane taktik gösterip videoyu kapatacağım arkadaşlar. Şöyle yapıyorsunuz. Mor rengi seçiyorsunuz. Şapkanızı şöyle bir şapka yapıyorsunuz. Ve oyunu başlatıyorsunuz. Belki katil olabilirsiniz. Bunda ya bu da bir taktik. Böyle bir katil olma taktiği de var. Belki olabilirsiniz. Ben olmam diye boşuna şey yapmayın. Deneyin bir kere taktiği. Ha, şurada bir görevim varmış. Evet arkadaşlar, bunu da yaptık. Ya nasıl ya? Evet arkadaşlar, kırmızıya şeye verecekler, sonra gidecek pembe. Ya nasıl ya? <laughs> Arkadaşlar ben burada keseyim. Çok acı olacak çünkü. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım umarım eğlen ya konuşamadım. Umarım eğ ya selamlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Hepinize güle güle.